Düzce'de bir lisede gerçekleşen olay sosyal medyanın gündemine oturdu. Okul müdürü S A Ç'nin kendisine özel tuvalet yaptırdığı iddia edildi. Müdürün tuvalet kapısı sosyal medyada paylaşılınca viral oldu. Çok sayıda kullanıcı tarafından yorum yapılan fotoğrafta tuvaletin kapısında renkli bir tasarımın üzerine Müdür V C yazılması dikkat çekti. Büyük tartışma yaratan olayın ardından Düzce İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nden açıklama geldi. Yapılan yazılı açıklamada şu ifadeler yer aldı. İlimiz Merkez Mevlana Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ile ilgili sosyal medyada ve bazı basın kuruluşlarında Düzce Mevlana Anadolu Lisesi Müdürü Suzan Ardıç Çiner okula kendisine özel tuvalet yaptırdı: Müdür V C başlıklı haberler yer almıştır. Anılan okulumuzun tuvaletlerinde tadilat yapılmamış, fiziki ortam iyileştirme çalışmaları kapsamında okulun bütün kapılarına giydirme yapılmıştır. Okul idaresinin ve rehberlik servisinin bulunduğu katta ortak kullanılan tuvalet kapısına ilgili firma tarafından sehven yapılan Müdür V C baskısı okul müdürümüz tarafından fark edilmiş, ivedilikle kapı giydirmesi sökülmüş, gerekli düzeltme yapılmıştır. Çeşitli mecralarda müdürlüğümüz ve okulumuz aleyhine yapılan söz konusu iddialar gerçeği yansıtmamaktadır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur açıklaması yapıldı.